Haydi arkadaşlar, burada da nasılsınız? Oğlum bismillah. Warning. He. Arkadaşlar burada ultimate custom Night oynayacağım arkadaşlar. Bir sefer hileli, bir sefer hilesiz oynayacağım arkadaşlar. Sonra ne olacak bakalım, onu çok merak ediyorum be. O yüzden ben birinde hileyle oynayacağım sonra. Sonra arkadaşlar ise ee, arkadaşlar nasıl oynayacağım? İçimi yapalım bir içimi. Tamam, bu hiç zaman etkinleştirmeyeceğim. Haklayacağım karakterleri çok iyi biliyorum. Çok iyi haklarım ben. Odaya giremeyecek zaten. Bunu yapmayacağım. Bunu arkadaşlar. Tıkaplayacağım. Ben kimle uğraşacağım ki bilmiyorum. Bak bunu haklayabilirim. Böyle bu kimi yapalım? Çok sinir bozucu. Neyse. Bunu aktif etmeyeceğim. Kime bakabilirim sonra? Kim var? Bunu. Bir de Five Coin istiyorum. elli kuruş işte. Bunu etkinleştireceğim. Bir de kimi etkinleştirsem. Bunlar ay ne? Bunu etkinleştirmek istemiyorum. Bunu etkinleştireceğim. Random atıyorum da. Bunu etkinleştirsem mi? Foxy Bonnie etkinleştirelim. Freddy'ni etkinleştirelim. Neyse. Şimdi lan ben şeyleri de aktif edebilirdim. Abi ya. Neyse oğlum bir şey oldu. Oğlum ben nereye attım lan? Oğlum oyundan çıktım yine. Ya üf. Neyse kapatayım bunu. Allah belamı versin benim. Ne, ne yapıyorum ben? Oğlum be bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar oyun açılsın. Şimdi ben bu pezevenkleri kapatmak istiyorum. Bunları sevmiyorum. Sevmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum. Özürlü gibi konuşuyorum biraz. Hoppala. Şimdi bu asıl bombanın kısmı bu. Bunları çok severim. Bunu aktif edelim. Bunu kullanma itime edecek, itime edecek bir testi var. Arkadaşlar bana El Fatiha okuyabilir misiniz? Çünkü öleceğim çünkü. Biliyorum bu e, Foxy benim ağzımı ağlatacak. Bakıyorum. Kapıları hepsini kapatıyorum. Bu arada hıyar dublaj. Sen bana diyorsun ki abi oğlum hile kullanıyorsun. Evet hile kullanıyorum. yirmi T L param yok. Nasıl alayım beyim? Ama benim ventil sistemine bakmam lazım. Bu nereden geldi? Ha buradan geliyor bu gerizekalı.
Kork.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing.
Allah. Bok gibi sesinden bıktım senin. Hadi. Abi senin bot sesinden bıktım. Abi sürekli bir reklam gelip çıkıyor tabletime. Oyunumu oynatılmadınız benim. Bu Freddy mal ya. Sürekli kapıdan geliyor. Aa senin beş... Allah belanı versin senin çukuli. Hadi. Senin beş coin. Lan bir yürü git ya. Ah, baby. Ben Aura'yım işte. Auralığımı yapıyorum. Abi video bu kadar. Bye.